Play to earn Dünyası'ndan hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Insert Stonks oynuyoruz. Ve evet dostlar, sitemize geldik. Bugünkü menümüzde tekrardan Insert Stonks var. Bu videoda Insert Stonks'un ne olduğunu anlatmayacağım dostlar. Eğer Insert Stonks hakkında daha detaylı bir bilgi almak istiyorsanız şuraya bıraktığım kartı tıklayarak detaylı bilgileri anlattığım videoma ulaşıp izleyebilirsiniz. Bu videoda sadece bu hafta yayınlanan yeni oyunlara bir göz atacağız dostlar. Rhythm Rugby adında bir oyunumuz var mesela. Bununla birlikte başlayalım. Genelde çok hafif bir şekilde üzerinden geçeyim. Insert Stonks her hafta yeni oyun yayınlayan ve bu oyunlarda sıralama yaptığınız takdirde size para veren bir uygulama dostlar. Oyun size dolar dağıtıyor fakat bunun için sizden sıralamada bir derece yapmanızı istiyor. Ama sıralamada derece yapmak zor bir şey değil. Herkes derece yapabilir. Herkes bu oyunlardan para kazanabilir dostlar. Bunun için daha detaylı bilgi için dediğim gibi kartı tıklamayı unutmayın. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi rugby'yiz. Şey yapıyoruz, böyle zıplıyoruz. Altımızda da kasadan var. O her şeyi yıkıp geçiyor tam bir ayı olduğu için. Biz de diğer şeylere çarpmamaya çalışıyoruz. Space'e basarak da o boruların içerisinden geçeceğiz. Güzel, oyunumuz basit. Böyle borunun içerisinden geçtik dostlar. Enerji içeceği aldık. Ne işe yaradı bakalım. Sağ üstü enerjimiz dolmuş. Güzel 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 gidiyoruz şu anda. Benim biraz astigmatım olduğu için gözlerim karışmaya başladı fakat bir şekilde idare edeceğiz sanırım. Acaba enerjimiz fullendiği zaman ne yapıyorduk? Kasadan da amma hayvan be, yıkıp geçiyor her şeyi. Baby duck aldık dostlar. Havada uçup her şeyi alan teten bir varlığa dönüştük. Güzel, indik aşağı. Oyunumuz çok basit dediğim gibi. Siz de bu oyunda sıralama yapabilirsiniz. Ama size basit, diğerlerine değil mi? Tabii ki diğerlerine de basit. İşte bu yüzden oyunun tekrarı belirliyor dostlar her şeyi. Yani siz bu oyunu beş kez oynarsınız. Diğeri elli kez oynar. Daha iyi bir skor yapar. Daha şanslıdır. Çünkü şansını oynayarak arttırmıştır. Siz de Insert Stonks'tan haftalık olarak bir şeyler kazanmak istiyorsanız birazcık oynayıp emek göstermeniz gerekiyor. Bu sayede birlikte haftalık on yirmi dolar, belki beş dolar, artık ne kadar emek harcarsanız o kadar gelir elde edebilirsiniz. Evet, bu oyunumuz bayağı basit. Dediğim gibi böyle sonsuza kadar gideriz biz büyük ihtimalle. Ama bunun sonu da olabilir tabii ki. Havada ördeklerle birlikte uçuyoruz. Ya bir yerde tamamen duracak ya da enerjimiz sıfırlandığı zaman biz öleceğiz. Bu biraz sabır oyununa döndü ha. <laughs> Evet, enerjimiz bayağı azaldı. Sağa sola çarptığımız için salak gibi. Enerjileri düzgün toplamak lazım. Artık topladığım şeyler bana enerji vermiyor. Sanırım çarptığım zaman öleceğim. Derken enerjimizi fullledik bir şekilde tekrardan dağlardayız. Aklıma şey geldi ya. Ben web tasarım okudum dostlar. Yani bilişim bölümü. Derste sürekli böyle farklı sitelere girip farklı oyunlar bulmaya çalışıyorduk. Şu an oynadığımız oyunlar gibi. Hep de birbirimize yarışırdık yani. Çok keyifli olurdu. O aklıma geldi. Good old days diyorum. Ve tekrardan Baby Duck aldık dostlar. iki yüz yirmi K skor yaptık. Büyük ihtimalle birinciler bir iki milyon yapmıştır. Çünkü oyun gerçekten şey değil yani. Öyle zor değil. Herkes yapabilir. Kimin daha çok zamanı varsa o yapacak gibi duruyor. Evet, iki yüz kırk beş bin skor yaptık dostlar. Bakalım iki yüz kırk beş bin skorla kaçıncı sıraya girmişiz. yüz doksan üç milyon puan yapmış birinci arkadaşımız. Afiyet olsun diyorum. Gerçekten zamanı varmış yani. Tamam, oyun zor değil.
Fakat bayağı zaman istiyordur onu yapmak. Kaç saat oynadı artık Allah bilir diyorum. Şimdi ise ikinci oyunumuz olan Rocket Bots Royale'a geçelim dostlar. Bu da elli dolar değerinde bir oyun. Bakalım bunda neler yapacağız. Ve evet dostlar, oyunumuza geldik. Oyunumuz çok tatlı duruyor bu arada. Acayip güzel çizimleri varmış. Çok iyi, çok iyi. Zıplamak için yere ateş ediyoruz. Böyle değişik bir şey var. Bize oyunu öğrettiğine göre artık oyuna başlayabiliriz. Yalnız bu oyun bayağı iyiymiş ya. Multiplayer olarak girebiliyormuş. Squad deathmatch yapıyoruz. Custom oyunlarımız var. Play solo olarak oynayabiliyoruz. Burada enerjimizle birlikte satın alıyoruz dostlar. Bir tane nuke aldık. Bir tane bundan aldık. Bir tane bundan aldık. Bir tane daha nuke alalım. İki nuke, bir tane mayın aldık dostlar. Ne işe yarıyor bilmiyoruz, öğreneceğiz. Oyunumuza girdik. Hatırladığınız kadarıyla yere sıkarak ilerleyebiliyorduk. Şimdi aşağı gidelim bakalım, rakibimiz aşağıda gözüküyor. Oyunun yapısı çok iyi ya bu arada. Gerçekten çok hoşuma gitti benim. Niye bilmiyorum, ben bayağı tutuldum. Kaçma lan. Gel buraya. Evet, maç başlıyor. Daha demek ki ısınma alanıymış dostlar. Get ready. Hazırız. Tamam, bir kill aldık. iki kill aldık. Havada vurduk onu da. Acayip iyiyiz şu anda. Burada silahımızı da aldık. Nuke silahını. Evet, sular yükseliyor dostlar. Bizim yukarı çıkmamız lazım. Bu arkadaşımızı da yatırdık. Şuna da bir nükleer bomba atarak yatırabilir miyiz? Hayır ya, lanet olsun. <laughs> Güzeldi, güzeldi fakat kaybettik. Keyifliydi ama. Hadi bir oyun daha atalım hızlıca. Hareketi kes. Tak. Tak kadanak. Abi ben bu spor yapıyor muyum ya? Bu oyunun prosu muyum yoksa? E-spor ligi yok mu bunun? Bak şimdi tak. Pıt. Evet, bir kill daha aldık. Fakat yanlışlıkla nuke silahımızı attık ama hiç önemi yok. Nükleer bomba karı işi diyorum. Bu adamı da aldım. Bunu da aldık. Allah'ım ya Rabbim, biz yok edici olarak gelmişiz bu dünyaya. Evet, savaşa gidiyoruz. Altınları alacağım diye ölüyorduk dostlar. Ama altın da önemli, yapacak bir şey yok. Evet, sular yükseliyor dostlar. Bunu unutmamamız lazım. Orada ne var öyle? Orada ne olduğunu bilmiyorum, almak istemiştim ama. Yukarıya çıkmalıyız. Sular yükseliyor. Birinciyiz. Bu kadar basit. Ve evet dostlar, çok güzel iki oyunu inceledik sizlerle birlikte. Şimdi ise dilerseniz videomuzu bitirelim. Evet dostlarım, bugünkü menümüzde Insert Stonks vardı. İki tane yeni oyununu inceledik. Kendisi size her hafta dolar kazandıran bir uygulama, bir platform, artık nasıl demek istiyorsanız. İçerisinde bir sürü oyun bulunduran, bu oyunlarda sıralama yaptıkça parayla ödüllendirdiğiniz bir platform dostlar. Detaylı bilgi istiyorsanız şuraya bıraktığım kartı tıklayarak daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa aşağıdaki YouTube yorumlar kısmından bana soru sorabilirsiniz. Daha detaylı bir bilgi almak istiyorsanız Discord adresimizden sohbet kanallarından mesaj atabilirsiniz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.